Diyale'de çiftçilerin yüzü güldü. Hasadı yapılan buğdayların teslim edilmesi için silolar çiftçilere kapılarını açtı. Buğday dolu tırlar siloların önünde uzun kuyruk oluşturdu. Tırlardan teslim alınan buğdaylar kontrolden geçiriliyor. Tahıl Ticaret Şirketi Genel Müdürü Haydar El Garravi düzenlediği basın toplantısında hükümetin buğday pazarlamasına büyük önem verdiğini söyledi.
هناك اهتمام كبير من قبل الحكومة.
Hükümet tarafından çiftçilere büyük önem gösteriliyor. Bugün buğday pazarlaması süreci başladı. Diyale silosuna altı milyar dinar bütçe ayrıldı. Çiftçiler buğdaylarını teslim ettikleri sırada paralarını alacaklar.
Diyale Valisi Teknik Yardımcısı ise bu yıl dört yüz bin dönüm arazide buğday ekildiğini kaydetti.
عدد الدوانم المزروعة لهاي السنة هي.
Bu yıl dört yüz bin dönüm arazide buğday ekildi. Diyale'de üç yüz bin ton buğday pazarlanması bekleniyor.